Ares. Onlar kabuk yavrum. Boğazına kaçar. Yiyemezsin onları ha. Ares. Oğlum bir rahat bırak ya. Her şeyi yiyemezsin Ares sen. Mantar yapar. Bebem. Bebem. Benim benim. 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 Nam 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 nam. Ay çok güzelmiş. Ay çok güzelmiş şunu. <laughs> Antep fıstığı. Kabuklu yiyemezsin ki. Oh ah yiyemezsin, yiyemezsin. Benim benim. Benim benim. <laughs> Ağzımın içine nasıl bakıyor. Allah. Ares. İstiyor. <laughs> Oğlum yiyemezsin sen ya. Aa. Ares her şeyi yiyemezsin. Aa. Resmen bana da ver diyor.
Ama ben oraya nasıl geleyim?